Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Acıbadem Üniversitesi'ni geziyoruz. Sağlık denilince akla ilk gelen üniversitelerden birisi olan Acıbadem'i hepimiz biliyoruz zaten. Acıbadem'de okumak ve Acıbadem Üniversitesi'nden mezun olmak her yönden çok ayrıcalıklıdır. Acıbadem Üniversitemiz teknolojiyle çok iç içe, yeni gelişmeleri takip eden ve öğrencilerin en iyi şekilde eğitim almasını sağlayan bir üniversitemizdir. Hadi sizlerle birlikte içeriği gezelim. Store, okulumuzun kıyafetlerinin satıldığı, isteğe bağlı sivit ya da tişört alabildiğimiz, aynı zamanda defter, e, kupa gibi şeylerin satıldığı yerdir. Okulumuzun giriş katında bankamatiklerimiz, fotokopicimiz ve kuaförümüz de bulunmaktadır. A Plus okulumuzun yemekhanesi olarak geçmektedir. Aynı zamanda içerisinde kafeterya gibi bulunan, istediğimiz yemeği yaptırabileceğimiz makarna, tost, pizza gibi çeşitli yemeklerin bulunduğu bir yemek yerimizdir. Hadi sizlerle birlikte içeriği gezelim. Burada aynı zamanda kahve çeşitlerinin ve tatlı çeşitlerinin bulunduğu özel bir köşemiz bulunmaktadır. Yemekhanesinin hemen yan tarafında Starbucks bulunmaktadır. Starbucks ve A Plus yemekhanesinin ortak bahçesi bulunmaktadır. Şimdi size orayı göstereceğim. Daha demin de söylediğim gibi A Plus ve Starbucks'ın ortak bahçesi bulunmaktadır. Burası ise Starbucks tarafıdır. Ders aralarında vakit geçirebilmeniz için çok güzel olanaklar sağlamaktadır. Taş amfimize doğru gidiyoruz. İlerlemeden önce bu tarafta A blok çıkış kapımız ve bu tarafta da C blok çıkış kapımız bulunmaktadır. Şimdi sizlerle birlikte çim amfimize doğru ilerliyoruz. Çim amfimiz mezuniyetlerin düzenlendiği ve çeşitli aktivitelerin yapıldığı bir yerdir. Aynı zamanda arkadaşlarımızla birlikte de burada oturabilmekteyiz. Okulumuzda A Plus Starbucks dışında aynı zamanda İtalyan restoranımız da bulunmaktadır. Burada çeşitli yiyecek ve içecek çeşitleri bulabilirsiniz. Bu tarafta ise B blok binamız bulunmaktadır. B blokta erkek yurdu, eczacılık fakültesi ve mühendislik fakültesi.
Sizlerle birlikte kütüphanemizi gezeceğiz. Kütüphanemizde yorulduğumuz zaman dinlenebileceğimiz hemen çıkışında dinlenme yerlerimiz de bulunmaktadır. Kütüphanemizde aradığımız birçok çeşitli kaynağı bulabilmekteyiz. Kaynaklar dışında içeride kendi çalışma alanlarımız, ortak çalışma alanlarımız ve eğer istersek grup ya da özel çalışmak istersek onun için odalarımız bulunmaktadır. Özel odalarımız randevu sistemiyle çalışmaktadır. Bu sistemin amacı her öğrencinin eşit bir şekilde özel odalardan yararlanabilmesi içindir. Kütüphaneye kendi bilgisayarlarımızı getirebiliyoruz. Aynı zamanda bu tarafta kütüphanemizin içerisinde bilgisayar odamız da bulunmaktadır. Bilgisayarınızı getirmediğiniz takdirde okulumuzun bilgisayarlarından istediğimiz gibi yararlanabiliyoruz. Okulumuzun kütüphanesi aslında saat ona kadar açıktır. Fakat vize zamanında ve final zamanlarındaysa yedi yirmi dört açıktır. Fakat normal zamanlarda okulumuzda yedi yirmi dört ders çalışmak isterseniz bunun için okulumuzun giriş katında yedi yirmi dört çalışma alanlarımız da bulunmaktadır. Bu kısımdaysa okulumuzun rektörlüğü bulunmaktadır. Okulumuzda üç tane bilgisayar laboratuvarımız bulunmaktadır. Bilgisayar laboratuvarlarında hem bilgisayar dersi görüyoruz hem de hocalarımız isterse buralarda bilgisayarlarda sınav olabiliyoruz. Okulumuzun her katında kullanabileceğimiz otomatlarımız bulunmaktadır ve kahve makinemiz bulunmaktadır. Otomatlarda birçok çikolata çeşidi, içecekler ve su bulunmaktadır. Ders aralarında buraları sıklıkla kullanıyoruz. Okulumuzun bazı katlarında A bloktan C bloğa geçmemiz için geçişler bulunmaktadır. Soğuk havalarda dışarıya çıkmamamız için bizim için avantaj sağlıyor. Bu da o katlardan birisi.
Okulumuzun birçok yerinde çeşmelerden bulunmaktadır. Su çeşmelerimiz sayesinde e, sularımızı doldurabiliyoruz ve okulumuzun her yerinde temiz su içme imkanına sahibiz. Bu katlarında laboratuvarlarımız bulunmaktadır. Aynı zamanda okula ilk girdiğimizde isteğe bağlı olarak bize verilen şifrelerle dolaplarımızı kullanabilmekteyiz. Okulumuzda dersliklerimiz ve amfilerimiz bulunmaktadır. Bu sınıfta dersliklerimizden bir tanesine örnektir. Okulumuzun sınıfları hibrit eğitimine uygun olacak bir şekilde düzenlenmiştir. Burada gördüğünüz kameramız sese duyarlı bir kameradır. Hocamız konuştuğu zaman kamera onu dönmektedir ve yüz yüze ya da online bir şekilde katıldığımız derslerde herkes eşit bir şekilde eğitim alabilmektedir. Sınıflarımızda iki adet projeksiyon makinesi ve iki adet perdemiz bulunmaktadır. Bu sebeple öğrencilerimiz kalabalık sınıflarda bile hiçbir şekilde hocaya uzak kalmadan dersi takip edebilmekte ve derslerinin hiçbir şekilde eksik kalmamaktadırlar. Masalarımızda bulunan mikrofon sayesinde ise öğrencilerimiz sınıfın her yerinden hocanın sesini duyabilmekte ve anlayabilmektedir. Okulumuzda kütüphane dışında çeşitli etüt odalarımız da bulunmaktadır. Eğer ben kütüphanede yer bulamazsam nasıl çalışacağım gibi düşünceleriniz olursa buralarda gruplar halinde çalışabilmekteyiz. Aynı zamanda burada kendi bilgisayarlarımızı bağlayacağımız büyük ekranlarımız bulunmaktadır. Bu sayede arkadaşlarımızla birlikte toplu bir şekilde çalışmalar sağlayabiliyoruz. Sınıflarımızın bulunduğu katlarda dinlenebilmemiz için bu şekilde koltuklarımız da bulunmaktadır. Sınıfımız ise amfilerimizden birine örnektir. Daha demin anlattığım sınıfla aynı şekilde hibrit sınıf özelliği taşımaktadır ve projeksiyon imkanları da aynı şekilde bulunmaktadır. Burası daha kalabalık sınıfların ya da toplu bir şekilde görülen derslerin eğitimi için uygun olarak tasarlanmıştır. Şimdi sizlere okulumuzda bulunan spor merkezini gezdireceğim. Okulumuzun spor salonuna üye olduğunuzda telefonunuza yüklenen Q R koduyla buraya giriş yapabilmektesiniz. Okulumuzun spor salonunda arayabileceğiniz her türlü alet, yürüyüş parkuru, basketbol ve voleybol alanlarımız bulunmaktadır. Aynı zamanda aşağıda olimpik yüzme havuzumuz da bulunmaktadır. Acıbadem Üniversitemizde birçok çeşitli etkinlik düzenlenmektedir. Etkinliklerimiz için de özel olarak bir kokteyl alanımız bulunmaktadır. Şimdi sizlerle birlikte konferans salonunun içerisini gezeceğiz.
Konferans salonumuz Anadolu yakasının en büyük konferans salonudur. Burada daha demin de söylediğim gibi çeşitli etkinlikler düzenlenmektedir. Okulumuzda bulunan birçok kulüp burayı kullanabilmektedir. Dans kulübü, tiyatro kulübü gibi çeşitli kulüpler etkinliklerini buradaki sahnede sergilemektedirler. Aynı zamanda mezuniyet törenlerimiz de bu salonda gerçekleşebilmektedir. Çarşamba günleri ise okulumuzdaki öğrencilerin motivasyonu için sinema günleri düzenlenmektedir. Bu videoluk benim gezdireceğim yerler bu kadar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. iki bin yirmi üç tercih günlerimiz başlamıştır. Eğer okulumuzu canlı bir şekilde görmek ve daha fazla bilgi almak istiyorsanız sizleri de aramızda görmekten çok mutluluk duyacağız.